Eskiden okulda fişek olmasına rağmen yıllar geçtikçe uyuşuk, her altı özür dileyen, tırsak, hatta üç tane sidikle veletten zorbalık yiyecek kadar düşen birini görüyoruz. Bir gün trene tam binecekken birinin arkadan öpmesiyle kendini tren rayında bulan kardeşimiz bir anda on iki yıl öncesine kendini bulur. Nasıl oldu demeyin, oldu işte. Hepinize altı yedi yıl öncesine gitseniz ve neler değiştirirdiniz diye sorsam hepiniz zamanında kendisini etki eden önemli olaylardan bahseder. Çünkü o sende bir hatadır ve sen onu unutmazsın. Peki bu kardeşimiz kendisinin bu kadar rezil bir herife dönmesine sebebiyet veren kavgayı tam kavgaya girmeden beş dakika önce hatırlamasına ne diyorsunuz? Bir de yedikleri dayak da nasıl bir dayak? Öğlen seansıyla başlayıp akşam ezanla yakın bitiyor. Bir insanın bırak böyle bir dayağı unutmayı, balık hafızalı bile olsa etkisi onun üzerinde kalır. Sen nasıl bir rahatsızsın? Akşam da sevdiği kızın kardeşiyle karşılaşıyor. Bakın şimdi gecenin bir vakti bir adam sizi böyle psikopatça kurtarıyor. Sonra kişilik değiştirip pamuk gibi bir adam olup on iki yıl sonra bugün öleceksiniz dese cevabınızın ne olması lazım biliyorsunuz mu?
Siktir git lan.
Tabii hikaye bu ya, inanan küçük kardeşimizle el sıkışıyorlar. Sonra hop bir anda tekrardan on iki yıl sonraya geldik. Nasıl mı oldu? Hemen göstereyim.
Deminden şimdiye geldim.
Evet.
Bekleme süresini uzatırsan zamanla daha da ileri gidersin.
Anlıyorum.
Nasıl?
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Animede bir cevabı olmayınca biz kendi cevabımızı yapalım dedik. Konuya geri dönersek sevdiği kızın kardeşini o parkta söylediği cümleler sayesinde kurtarabilmiş olsa da sevdiği kız hala daha ölü. Bu ikisi de bir amaç elde ediyor. Şu ana kadar yaşanan bütün olayları konuşup tartışıp on iki yıl öncesine T P atarak geleceği değiştirecekler. Bu sayede bizim çocuk sevdiği kızı kurtarabilecek. İşte sevdiği kız için mücadele veren bir adamın hikayesinden olay Fatma Gül'ün suçu neye döndü ya la. Abarttığımı düşünebilirsiniz. Ama azıcık bekleyin. Ona sıra gelecek. El sıkıştıktan sonra on iki yıl geçmişe giden bizim ağlak kardeşimizin grubu başka öğrencilerle bahis üzerine dövüştürülüyor. Bizimki de yürek yemiş olsa gerek dün o kadar dayak yediği adamla bir daha V S atmak istiyor. Hem de teke tek. Ya öyle bir de söylüyor ki teke teki. Sanki dövebilecekmiş gibi. Tabii güzel bir dayak yediği esnada bu başrol ya her tarafından bal damlaması lazım. Dövüş esnasında bizimkinin ulaşması gereken kişi ayağına kadar geliyor. Bir de o gelen kişi de arkadaş olalım diyor. Bu gelen kişiyi tanımlamamız gerekirse Toman diye bir çetenin kurucusu olan, arkadaşı için başka okulun üçüncü sınıflarını döven, üstüne üstlük dövdüğü kişileri paspas niyetine kullanan, ayrıca bazı insan olmayan varlıkların aksine kadınlara el kaldırmayan bir beyefendidir. Bu olaylardan sonra bizim çocuk sevdiğiyle güzel vakit geçirirken kızın elini tutmaya kalkışmasın mı? Hayır, insan elini park edeceği yere bir bakar. Kızın elini tutacağım derken yanlışlıkla kızın kardeşinin elini tutuyor. Sonra hop bir daha geleceğe tekrar geri dönüyor. Şimdi bana mantıksız gelen olay şu.
Bizim çocuk eğer geçmişe giderse geçmişte yaşadığı süreç boyunca gelecekte de işleniyor. Ama orasını hatırlamıyor. Geçmişte bir takım olayları değiştirip tekrar geleceğe geldiğinde ise bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Olayı anlamışsınızdır. Bu çocuk ikinci el sıkıştığında geçmişe gitti ve Mikey ile kanka oldu. Bu geçmişte yaşandığından ve yavaş yavaş günümüze geldiğimizde daha ilk buluşmalarında Mikey ile tanışması gibi önemli bir konuyu anlatması gerekirken ikinci kez günümüze geldiğinde anlatıyor. Bir de bizim oğlan ikinci kez geçmişe gittiğinde birkaç gün geçirdikten sonra geleceğe geldiğinde aynı ofiste ve serumlu bir şekilde uyanıyor. Hani karakter geçmişe gidildiği süre zarfında yaşıyordu. Çocuk bildiğin bitkisel hayata girmiş gibi takılıyor. Ama ileriki bölümlerde gidip geldiğinde farklı olaylar ve farklı yerlerde uyanıyor. Yani anime başıyla sonu arasında çelişiyor sürekli. Ve bana kalırsa geçmişten geleceğe döndüğünde o geçen süreleri en azından flashbackler halinde görmeliydi. Çünkü bu gerizekalı geçmişte bir şey değiştirip geleceğe geldiğinde rahatsız rahatsız tepkiler ve aynı zamanda bu olayı kaç defa tekrarlamasına rağmen şaşırmasını insanlara çaktırmama gibi bir altı beceremiyor. Bu da beni kanser ediyor. Hikayeye döndüğümüzde Toman ile bir çete arasında savaş çıkacak ve ardından Mikey Draken'i öldürecek. Bizim ağlak oğlan da bunu engellemek için ne yapıyor biliyor musunuz? Ağlıyor. Şaşırdınız bir an değil mi? Bildiğin adam savaş öncesi, savaş ortası, savaş sonrası sürekli ağlıyor. Hatta bak, savaş esnasında Draken'in bıçaklandığını gören Sulu Göz inatla Mikey'i çağırıyor. Neden? Yavrucuğum, ambulans diye bir şey icat edilmiş. Hani hasta ve yaralıları hastaneye götürmek için. Onu arasan daha mantıklı olmaz mıydı? Hayır, adamın dövüşünü görüyorsun. İşi zaten başından aşkın. Niye inatla Mikey'i çağırıyor? Baktı ki Mikey'den fayda yok. Draken'i sırtlayarak kavgadan uzaklaştırıyor. Ama hala daha ambulans aranmamış. İyi ki şu kızlarımızın aklına ambulansı aramak geliyor. Zaten ambulansın bütün olaylar yaşandıktan sonra gelmesine bir şey demiyorum bile. O klasik. Draken ölmedi. Gelecek değişti ama keşke bizim şu çocuğun mallığı da değişse. Adamın mallığı bununla kalmıyor. Geleceğe tekrar gittiğinde bir bakıyor ki sevdiceği yaşıyor. Ama bizim sepet kafalı diyor ki benim verdiğim kolyeyi takmasına rağmen acaba benden hoşlanıyor mu? Yani bir insan bu kadar geri zekalı olamaz. Ciddiyim bak. E ne oluyor sonra? Kız tekrar ölüyor. Öldükten sonra da beni seviyormuş, niye açılmadım diye ağlıyor. Akıl kullanana büyük bir nimet biliyorsunuz mu? Ve iki seferdir bu kızımızı öldüren bir şerefsiz var. Yani benim görüşüm inatla onu öldürmek için uğraşıyor. Çünkü yaptığı hareketin başka bir açıklaması yok. Bu şahsiyet de Kisaki denilen bir karaktersiz. Ve aynı gelecekte Draken'e idam cezası vermişler. Sebebi de Kisaki yüzünden. Bizim ağlak kahraman Draken'e neden sorusunu sorduğunda Draken cevaplamayıp dediği tek şey Kisaki Touma'nın düşmanı. Ulan bunu biz zaten biliyorduk. Herkesin bildiği şeyi söyleyip animeyi on bölüm daha uzattığın için teşekkürler. Durum böyle olunca bizim çocuğun şimdiki amacı da geçmişe gidip Hina'yı Draken'i ve Mikey'i kurtarıp Toman'ın başı olmak. Geçmişe tekrardan geri döndüğünde ise Kisaki üçüncü bölük komutanı olmuş. Baji denilen adam da kendi sebeplerinden ötürü gruptan ayrılmış. Ayrıca önceki kavga ettikleri çete de update alıp Valhalla'ya dönüşmüş ve şimdi Toman ile Valhalla kapışacak. Bunları anlattığımızda ağlak oğlanın ne kadar işi zor gözükse de ulan geleceği biliyor. En büyük avantaj sende. Senin beynini kullanarak olayları erkenden bitirmen lazım. A, pardon, az önce bir başrol için beyin kelimesi kullandım. Şimdi benim değinmek istediğim mesele Toman'ın Valhalla ile yaptığı kavga. Birkaç olay oluyor. Göya Kisaki kurtarıcıymış rolü yaparak saygı kazanıyor. Tabi savaş esnasında Baji'nin Kazutora tarafından bıçaklandığını görünce Mikey Kazutora'yı bayağı bir öldürüseye dövüyor. Tam dayaktan öldürecekken Baji ayağa kalkıp bu yara beni öldüremez, ben kendimi öldürürüm gibi mantıksız bir hareket sonucu öldürüyor kendini. Yok ya, ben anladım, bu evrende ambulans icat edilmemiş. He çünkü edilmiş olsa böyle saçmalıklara yer verilmeyecek. Şimdi bana Kazutora sırf suçluluk hissetmesin diye yaptı diyenleriniz olacak ki bir de şu açıdan düşünün. Bıçaklandıktan sonra hastaneye kaldırılıp iyileştikten sonra Kazutora'yı affetmek yerine sırf Kazutora seni yaraladığı için kendini bıçaklayarak öldürdün. Yani Kazutora Baji'ye kendisini bıçaklama nedeni vermiş oldu. İnsan bu durumda daha çok suçluluk duyar. Ve savaş esnasında tam tamına dokuz dakika boyunca ağladılar. Evet, yanlış duymadınız. Savaşın tamamında ağlanılan sürenin toplamı değil bu bu arada. Ya bakın, bölüm yirmi üç dakika, intro ile outro'yu çıkar, düz hesaptan yirmi dakika diyelim biz ona. Adamlar neredeyse yarısına kadar aralıksız ağlamışlar. Ulan Fatma Gül'ün suçu neyi geçtiler? Bu dokuz dakika ağlama süresi ne? Bir de dövüş sırasında dövüşlere mi hype'lanayım? Bu kadar çok ağladıkları için kafayı mı yiyeyim? Bilemedim. Ha bir de ağlarken arkadaki müzik de canımı çok sıktı ya. Bakın şimdi bir orijinaline bakın, bir de benim montajladığıma bakın. Hangisi daha iyi duyguyu yansıtıyor siz karar verin.
バジさんは一人で戦ってたんだ。
Diyoruz ki tamam, öyle böyle bizim ağlak oğlan birinci bölük başkanı oldu. Tarih değişti. Her şey rayına girdi derken çocuk bir geleceğe dönüyor. Yine Kisaki, yine Kisaki. Hayır bir de baş başa konuşmaya geçiyorsunuz. Adam size içki ikram ediyor. Ulan adam senin düşmanın. Niye böyle bir basit tuzağa düşüyorsun? Azıcık çakallık yapsana. Ya hadi tamam. Bu çocuk mal. Sen niye olayı çakmıyorsun? Adam iki duygulu konuştu diye niye hemen çözülüyorsunuz? Kisaki de galiba bu benim planlarımı çok bozuyor diye adama sempati beslemiş olacak ki sonunda bizim salağa kahramanım diyor. Peki bu kadar konuştuk. Bu animeye on üzerinden kaç puan veriyorsunuz derseniz on üzerinden dört veriyoruz. Şu ana kadar dediklerimin üstüne ekstradan bir şey eklemek istersek zaman konusunu çok mantıksız işlemişler. Aşırı mantıksızdı.
Ve baş kahramanın ağlamadığı bölümü geç. Sahnesi bile yoktu. Bu animeyi değerlendirirken ayrıca araba dibinde patladığında ona bir şey olmaması gibi küçük saçma detayları geçtik. Bu kadar şeye rağmen bile bu animeye biz dört puan verdik. O da ilk bölümleri güzeldi diye. Başınıza arttık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.